Çok açık ve net, aptal anlatır gibi anlatmak istiyorum ki artık bazı konuları çözelim. Bakın, Türkiye'deki sığınmacıların Türkiye'de kalması demek ne demektir? Çok basit yani. Kimle konuşursanız konuşun, bu işten anlayan size söyleyeceği açık ve nettir. Bu sığınmacılar Türkiye'de kalırsa gelecekte, ki bunlar 5-6 çocuk birden yapıyor. Gelecekte, ki bu gelecek de çok uzak bir gelecek değil. 10-15 sene sonra bilene sayıları iki katına çıkacak. Şu anda dahi 15 milyona yaklaştılar. Yani 10-15 sene sonra düşünün, 20-25 milyon olacak bunlar. Yani gelecekte 2050'yi bir düşünün. Bunlar Türklerden çok olabilir. O kadar büyük bir tehlike var. Kimliğimizi bozuluyor. Bunlar bizim kimliğimizi bozuyor. Bunlar bizim jeopolitik yapımızı bozuyor. Bunlar bizim siyasi yapımızı bozuyor. Bunlar bizim her şeyimizi bozuyor. Daha da önemlisi, bunların boşalttığı alanlarda işte o sözde Kürdistan kuruluyor. Aslında sözde Kürdistan ama aslı Büyük İsrail olan bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin kurulmak istediği alana bakın. Kurulmak isteyen Kürdistan haritasına bakın. Yani bu projesinin haritasına bakın. Kürdistan haritasına bakın. Bir de Yahudilerin, İsrail'in güya kendine vaat edilmiş topraklar dediği alana bakın. Hepsi birebir aynı neredeyse. Yani asıl hedef pkk terörü kullanılarak bir sözde Kürdistan kurmak ve bunun aslı Büyük İsrail'dir. Büyük Ortadoğu Projesi'nin bir parçasıdır. Zaten ondan sonra da zaten tek dünya devletine açılan bir kapıdır bu. Amerika'nın hayali olan. Siz bu mültecileri, bu sığınmacıları Türkiye'de tuttuğunuz her an bu Büyük Ortadoğu Projesi'ne yarıyor. Büyük İsrail'e yarıyor. Tek dünya devleti bu projesine yarıyor Amerika'nın. Neden? Çünkü Ümit Özdağ da çok güzel açıklıyor bunu. Bu insanlar bombalandığı için Türkiye'ye gelmedi. Bu insanlar Türkiye'ye gelmesi için bombalandı. Onların boşalttığı tam da o bölgeler işte. İşte o Kürdistan haritasına baktığınız zaman o haritanın içinde yer alıyor. İşte o Büyük İsrail'e baktığınız zaman, Büyük Ortadoğu Projesi'ne haritasına baktığınız zaman tam da onun içinde yer alıyor. O Suriye'den gelenlerde, Afganistan'dan gelenlerde, Irak'tan gelenlerde, yani bütün buralardan, Libya'dan gelenlerde hepsi tam ne hikmetse, ne tesadüfse o Kürdistan kurulmak istendiği, Büyük İsrail'in kurulmak istendiği, yani Büyük Ortadoğu Projesi'nin olduğu bölgelerden Türkiye'ye gelen insanlar. Bunlar oraya boşalttığı için, oralar boş kaldığı için ilk başta PJAK gibi, pkk gibi, YPG, PYD gibi, Peşmerge gibi, işte bu KCK yapısı, yani pkk bildiğiniz KCK'nın bir koludur. Türkiye koludur. Hep de bu DEM Partilerin dört bölge Kürdistan bölgesinden bahsettiği, dört parçadan bahsettiği ne hatırlayalım? Irak'ta Peşmerge var.
İran'da PJAK var. Suriye'de PYD, YPG var. Türkiye'de de pkk var. Bunların toplamına da PKCK deniyor. İşte bu yüzden bile sadece PKK'nın silah bırakması, kendini feshetmesi gibi bir şey mümkün değil. Zaten onun bir kolu çünkü bu. Asıl feshedilmesi gereken bu KCK'dır. Silah bırakması gereken bu KCK'dır. Yani şu anda Kuzey Irak'ta devletleşmiş olan bu peşmergenin silahları bırakması lazım. Ordusunu dağıtması lazım. Suriye'deki PYD ve YPG silahları bırakması lazım. Ordusunu dağıtması lazım. PJAK bırakması lazım ki şu anda PKK'dan 5000 tane mi ne terörist PKK geçmiş. 2000 tanesi mi ne de YPG'ye ve PYD'ye geçmiş Suriye'ye. Bunların hepsi bırakması gerekiyor. Yani burada büyük bir oyun oynanıyor. Ve bu sığınmacılar konusu da bunun çok büyük bir parçası. Dediğim gibi birincisi bu bölgede Büyük İsrail'in kurulmasını amaçlanıyor. Bu sığınmacıların Türkiye'de tutularak. İkincisi bu sığınmacılar Türkiye'de tutularak Türkiye'nin yapısı değiştirilmek isteniyor, kimliği değiştirilmek isteniyor. Zaten Türk, Kürt, Arap son tarihi konuşmayı hatırlayın. Türkiye'de hem pkk ve terörist başı bu bütün Kürtlerin temsilcisiymiş gibi gösterilerek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran halka Türk milleti denir demiş Atatürk ve ayrımcılığın önünü zaten kesmiştir. Yani Kürtler zaten bizim bağrımızdan çıkmıştır. Zaten Kürtler Türk milletinin bir parçasıdır. Biz etnik bir milliyetçilik değil. Türkiye vatandaşlık olarak milliyetçilik yapıyoruz. Yani Kürt'ü de, Laz'ı da, Çerkez'i de, Türkmen'i de hepsi Türktür bu anayasamıza göre. Ve biz bunun milliyetçiliğini yapıyoruz. Tabii ki bir Türk ırkı da var tüm dünyada. Türkistan'da. Ama Türkiye'de biz Türk'üz dedik mi bunların hepsini kapsıyoruz. Hepsini kapsayıcı bir milliyetçiliktir bu. Onun için Atatürk ırkçı değildi. Milliyetçiydi. Ve biz de o çizgide milliyetçiyiz. Ve diyoruz ki biz bu sığınmacıları tuttuğumuz zaman dediğim gibi Büyük İsrail kurulur bu sayede. Çünkü o bölgeler boş ve orada istediği gibi at koşturabiliyorlar. İki, bizim yapımız bozulur, kimliğimiz bozulur. Ve hem dediğim gibi bu teröristler ki Kürtler zaten bu devletin bir parçasıdır dediğim gibi ama Kürtlerin temsilcisi gibi gösterilerek bu teröristler ki bunlar aslında bir maşadır, bir kukladır. İşte bu Hristiyan Siyonizminin, emperyalizmin kurduğu, içinde daha çok Ermeninin bulunduğu ve hatta ilk Ermeni aslında terör örgütü yok olduktan sonra direkt kurulan bir Ermeni terör örgütüdür aslında. Hiçbir zaman da Kürtler bunu benimsememiştir. İlk aşamada hep Kürtler tehditle, şantajla, kaçırılarak, zorla, tecavüz edilerek buraya hep zorlanmıştır. Ne yazık ki ilk açılımdan sonra büyük bir Kürt katılımı olmuştur, 10.000 kişilik ve şimdi yine açılım yapıldı ve Kürtlerin de kafası tabii ki çok karışmış durumda ama o halde dahi Kürtler bunu sahiplenmemekte. Ama o halde halen bu dış destekli terör Kürtlerin temsilciymiş gibi gösterilerek aslında egemenliğimizi bu teröristlerle, yani Siyonizmle, Hristiyan Siyonizmiyle, emperyalistlerle paylaşmamız isteniyor. Ve içimize sokulan o 15 milyon sığınmacı ki yakında bundan sayısı 25-30 milyona gelebilir. O derecede çocuk doğuruyorlar.
Ve bu içimize sokulan, sonradan sokulan ki vatanlarını korumaktan aciz, vatanlarından kaçmış, vatanlarını savunmadan Türkiye'ye kaçıp gelmiş insanları da bizim egemenliğimize, devletimize ortak yapmak istiyorlar. Yani kısacası Türk, Kürt, Arap denilerek aslında ne yapmak isteniyor biliyor musunuz? Çok basit. Orta Doğu'na bakın, devletler nasıl bölünüp parçalandı. Irak'a bakın, Suriye'ye bakın şimdi. Bütün o Libya'ya, o bölgelere bakın. Hep önce bunlar bölündü. Nasıl bölündü? Şii, Sünni, Alevi, Sünni. Kapat kızım onu. Önce böyle bölündü. Ondan sonra yine içindeki Kürtler, Türkmenler, Araplar. Hep böyle bir önce mezhepsel, etniksel hep böyle şekilde bölündü bunlar. Ondan sonra bunlar birbirine karşı kışkırtıldı. Dendi ki mesela başbakan Sünnilerden olacak atıyorum. Ne bileyim ne Genelkurmay Başkanı Alevilerden olacak, Şiilerden olacak. Öyle önce bir her tarafı ayırdılar birbirine. Hatırlayın. Cumhurbaşkanı Türk, ya doğrusu Cumhurbaşkanımızın iki yardımcısı olacak. Cumhurbaşkanı ne olacağını da söylemiyorlar ama Cumhurbaşkanı iki yardımcısı olacak. Birisi Alevi, biri Kürt. Bakın ne kadar yanlış bir söz. İşte tam da bu yapıldı Orta Doğu'nda. Bu yapıldı ve şu ana bakıyoruz Irak'ı kaça böldüler. Birkaça ayrıldı. Orada da bir sözde Kürdistan bölgesi var. Suriye şu anda böldüler. Dürzüler var. HTŞ'nin olduğu Sünni bölgesi var. YPG'nin olduğu bölge var. Orada orasını da böldüler birkaça. Alevilerin olduğu bölge de var. Libya'yı perişan ettiler. İran'da da oraya doğru gidecek iş belli ki. Çünkü PJAK şu anda bir kere Türkiye'de PKK'nın silah bıraktığım bahanesiyle dediğim gibi PJAK'a katıldı. Katılma o gerçekleşti ve şu an PJAK güçlenip asıl İran'ı da içten bölüp İran'da da bir Kürdistan bölgesi yaratma peşindeler. Ve düşünün ki Orta Doğu'daki devletler hep böyle böyle parçaladılar. Ve bunu dıştakiler gelerek yaptı aslında. Şimdi Türkiye'de de biz ki geçen Numan Kurtulmuş demiş ki biz bu açılımı ve şu andaki bu süreci başlatmasaydık bizi bölecekler. Bakın açık açık itiraf ediyor. Yoksa biz yapmasak onlar yapacak diyor. Yani kısacası daha yenilgiyi baştan kabul etmiş durumda. Biz bunu yaptığımız an nasıl ki Orta Doğu'daki devletler bütün hepsi böyle böyle parçalandı. Bundan sonra bir daha, çünkü sen önce kendi içinden kendini bölüp parçalarsan Alevi, Sünni, Şii, Türk, Kürt, Laz falan filan dersen ister istemez aynı Orta Doğu'daki devletlerinde olduğu gibi nasıl mesela Esad Alevi'ydi. Sonra onlar terörist, Sünni terör grupları kurdular ve buna kışkırttılar. Onu Alevi başa getiriyor, Sünnileri kışkırtıyor. Derken bir tarafta Dürziler var, bir tarafta Kürtler var, Türkmenler var. Ne hikmetse Irak'ta da Suriye'de de Türkmenler Araplardan sonra çoğunluk olduğu halde Türkmenler ama ne yazık ki hep azınlıkta kalıyor çoğunluk oldukları halde ve ne hikmetse Türkmenlere destek verilmiyor ve onlar ezilerek Kürtlere devlet kurduruluyor.
Ve ne yazık ki şimdi aynısı da Azerbaycan diyorum. Güney Azerbaycan, yani İran'da da çok fazla Azeri var, yani Türk var ve orada da şimdi ama PJAK eliyle işte İsrail zaten boşuna vurmadı oraya. İsrail bakıyoruz hep vurduğu bölgeler hep Azerbaycanlıların, Türklerin olduğu bölgeler daha çok. Oradaki altyapıyı vurdu İran'ın. Ve PJAK da şimdi burada saldırılara başladı mı oradaki Türklerin silahı da yok. O anlamda bir askeri gücü de yok. Düşünün PJAK, Peşmerge bayağı bir ordusu var. YPG'nin 80-100 bin kişilik ordusu var. PJAK da şu anda en az bir 10 bin kişi olmuştur herhalde. Yani bunlarda nasıl bir güç var? Sayıya bakmıyor ne yazık ki. Elindeki şeye bakıyor. Silaha, mühimmata bakıyor. Ve bizimkilerde de bir şey yok yani ne yazık ki. Destek yok en önemlisi. Çünkü onların arkasında İsrail, Amerika, Batı desteği var. Bizimkilerin arkasında ne yazık ki Türk desteği yok. Tam tersi bizim en son Hakan Fidan HTŞ'ye, Golani'ye ne demişti? Kürtlere size emanet, Kürtlere sahip çıkın, bak haklarını sakın yemeyin. Bakın Türkiye'nin Dışişleri Bakanı mı oluyor? Kalkıyor Türkmenler için bu diyeceğine, Türkmenler için demesi gerektiğini orada Kürtler için söylüyor. Ve sonra da kalkıyor bu Golani HYPG'den el sıkışıyor. Yani nereden bakarsanız bakın yani balık baştan kokuyor. Kısacası aslında işin özü bu. Zaten sen kalkıp da onlar yapacak, onlar yapacaktı, onlar yapmadan ben yapayım dersen ve kendini zaten böyle bölüp parçalarsan ister istemez kışkırtılma yapılacak ki çünkü Türkiye'de dediğim gibi Aleviler de var bayağı, Kürt de var, Arap da şimdi bayağı oldu, Sünni de çok var. Sen bir de bunların hepsini atıyorum Genelkurmay Başkanı Sünni olsun, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Alevi olsun, şu Kürt olsun, şu da Arap olsun yaparsan bunlar hep kendi tarafını kollayacak. İşte Ortadoğu onlara böyle oldu. Kendi tarafını kolladıkları için, adaletsizlik yapıldığı için ki şu an hükümetin yaptığı gibi hükümet kendinden olanları hep kolladığı için aynısı yapılacak ve içeriden zaten bölünüp parçalanma başlayacak. Bu yüzden de Amerika düğmeye bir bastı mı, mesela Türk milleti buna karşı çıktı o zaman ayaklandı mı? Amerika düğmeye bir basacak, içindeki o sığınmacılar bir anda iç savaş başlatabilecek. O güce sahipler çünkü. Çünkü onların da mesela Afganistan'a gelenler Amerikan askeri tarafından eğitim almışlar. Mesela İran'daki ajanların çoğusu Siyonizmin beslediği Mossad ajanlarının çoğusu %60'ı daha doğrusu Afganistan'dan gelen mültecilermiş, sığınmacılar. Ve ne yaptı İran? Üstüne birkaç hafta geçti. 500 bin Afgan sığınmacıyı geri gönderdi. Demek ki neymiş? Geri gönderiliyormuş. Bakın Türkiye'den şu anda sığınmacıların geri gitmesini istemeyen herkes Kürdistan'a, Büyük İsrail'e ve Büyük Ortadoğu Projesi'ne hizmet ediyor. Açık ve net. Ki Türkiye'nin %80'i, AK Parti'nin %80'i, milliyetçilerin ve CHP'lerin de %86'sı zaten bunların gitmesini istiyor. Halk yani açık ve net, açık ve şeyini ortaya koyuyor. Sığınmacılar gitsin diyor. Çünkü gerçekten de neyse o kadar girmeyeyim ama güzel tablo yok ortada. Bu bir.
Aynı zamanda Türk, Kürt, Arap diyerek, hatta Alevi, Kürt yardımcı falan diyerek bizzat daha bombayı dışarıdakiler atmadan sen kendi elinle el bombasını kendi ayağının dibine koyuyorsun. Bu da net. Halk bunu da görüyor. Şimdi halkın görmediği tek bir şey var, biliyor musunuz ona ne? Milletimiz, Türk milleti, AK Parti'deki dindar insanlar ya o kadar da değildir ya. Yani bir bildikleri vardır ya, biz bir şey bekliyoruz diye halen bekliyorlar. Ki çoğusu kaçıyor ama gene de bekliyorlar. MHP'deki milliyetçi seçmen, ülkücüler, onlar da bir kısmı, gerçi onlar da kaçıyor artık ama onlar da hep diyor ki ya illaki bir şey vardır, biz milliyetçiyiz, olamaz diyor. CHP'dekiler de Atatürk'ün partisiyiz. Yoktur moktur ama bir şey gördük. Terörist Paşa Abdullah Öcalan'ın tezlerinin hepsi şu anda gündemde. Onun kitabı MHP'lilerin masasında ve şu anda onun dediği ne varsa işte bu Türk, Kürt, Arap şeyinde o demiş. Büyük oranda tarihi konuşmadaki söylenen çoğusu onun tezleriymiş zaten. Ve en sonunda zaten o bu komisyon kurulmasını da o zaten istemiş yine o seneler öncesinden. Ve şu anda komisyon kurulmak isteniyor. Ve bu ihanet komisyonudur. Ve burada da CHP işin içine çekmek için işte bütün bu belediye başkanları, İmamoğlu konusu ondan içeri alındı ortada. Ve Tuncay Bakırhan diyor ki siz de katılmanız lazım. Katılırsanız bu komisyona belediye başkanlarınız İmamoğlu falan serbest kalma ihtimali oluyor. Yani bir imada bulunuyor. Açık ve net aslında bir şey ortaya koyuyor. CHP aslında burada gelinim kızım sana diyorum gelinim sen işit. Nasıl bir kelime var, bir atasözü vardır ya. He, kızım sana diyorum gelinim sen işit. Bunu yapıyorlar aslında çünkü CHP de aslında bu DAM ittifakı var ya. AK Parti, MHP, DEM Parti en son Sayın Recep Tayyip Erdoğan açıkladı. Aslında bu sadece 3 partiden oluşmuyor. Hüdapar da bunun içinde ve CHP de bunun içinde. Zaten CHP ikna etmeye gerek yok. CHP zaten anayasa çalışmalarına da destek veriyor ki son seçimde de zaten kendi seçim bildirgesini altılı masaya kurduğunda da açık açık bunları yapacağını söylüyordu. Türklüğünü, Türk kimliği çıkartmak istediğini, 1924 değil de 21 anayasasını baz aldığı falan filan. Hepsini zaten diyordu onlar. Açılıma da zaten destek veriyor. Zaten kent uzlaşmasını kendileri yapmıştı. Yani birebir kafa aynı zaten, sorun o. Onlar şu anda belediyelerden, güya bu şeylerden yalandan yere mitingler yapıyor. Bu konuları daha çok gündeme alıp muhalefet yapıyormuş gibi gözükmeye çalışıyorlar. Muhalefet yapmış gibi yapıp halkı kandırmaya çalışıyorlar. Halen yanında tutmaya çalışıyorlar. Ve bu DEM Parti'nin yaptığı da aslında CHP'ye bir koz vermektir. CHP şimdi halka dönüp diyecek ki CHP'lilere, Atatürkçülere, bakın bizim şu an gücümüz yok. Bütün herkes hapiste. İmamoğlu çıktı mı %100 kazandık diyecekler. Yani biz komisyona katılmamız lazım. Ve ne olacak? Komisyona katıldıkları an biz hayır veririz diyecek. Biz zaten hayır oyu veririz diyecekler. Ve ne olacak biliyor musunuz? Onların verdiği hayır oyu evet'i meşrulaştıran oy olacak. Yani oraya hiçbir şekilde hiç kimsenin katılmaması lazım. Çünkü bunlar diyecek ki bakın dindar kesim, iktidar içindeydi. Milliyetçilerin kesimi, MHP güya milliyetçilerin temsilcisi ya. İşte dindarların temsilcisi AK Parti'ymiş. Milliyetçilerin temsilcisi MHP'ymiş. Ve Atatürk Türkçülerin temsilcisi CHP. Hepsi burada vardı. Kürtler de vardı. Biz de vardık yani. Yani Türk, Kürt, Arap hepsi vardı ve beraber bu komisyonda yaptık ne yaptıysak. Yani kısacası yeni anayasada bunlar gelecek ve artık O istediğimiz gerçekleşecek gibi. Sırada neymiş? Neymiş efendim? Amerika'nın Büyük Ortadoğu projesini bozmuş olacağız. Tam tersi. Amerika Irak'da vurması gerekti. Her yere vurdu. Her yere girdi, sızdı, neler yaptı. Biz de hiçbir şey yapmadan içerideki hainlerle beraber istediğini güzel bir böyle şeyden, yağdan kıl çeker gibi çekecek. Yani biz Türk, Kürt, Arap dedik mi? Türk kimliğinden vazgeçtik mi? Biz üniter yapıdan vazgeçtik mi? Ulus devletten ne olacak biliyor musunuz? Şöyle bakın, biz tapumuzu 3'e bölüyoruz. 3'e böldüğümüz an bu hisseler ayrılıyor. Ve ne oluyor sonra? Hisse sahipleri diyebilir ki her an, ilk fırsatta ben hissemi alıp gidiyorum. Federasyon budur. Bakın 1990'dan sonra Türk devletlerine Rusya'dan ayrılan Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, tüm bunlar. Bunlar niye ayrılabildi? Çünkü Rusya'dan bir zayıf anını yakaladılar, ayrıldılar. Şu anda da Rusya Federasyonu'nda çok fazla Türk devletleri var. Bunlar da bilsin ki yarın Rusya bize vurmayacak, biz istediğimizi yapacak, onlar da ayrılabilir. Referanduma kadar ayrılırlar. Federal yapı, federasyonun şeyi budur zaten. Ama onlar yapamaz, Rusya kafalarına vurur. Biz ama bu olduğu an ve Kürdistan bölgesi olduğu an Irak, Suriye, İran, Türkiye, Güneydoğumuzda bu birleşecek. Güya biz yöneteceğiz, büyümüş olacağız. Yeni Osmanlıcılık oyunu işte bu. Ama bunlar istediği an diyecekler ki biz artık istemiyoruz. İlk fırsatta referanduma gidip ayrılacaklar. Biz onun kafasına vuramayız çünkü bunun arkasında Amerika olacak, İsrail olacak, Batı olacak ve tüm dünya diyecek ki hukuk zemini içinde demokratik bir şekilde ayrıldılar. Hiçbir şey yapamazsın. Bakın oyun çok pis, çok büyük. Yani bunu görmemek cidden aptal olmaya gerektirir ve vatan haini olmaya gerektirir. Artık yeter. Bakın ne AK Parti dindarların temsilcisi, ne MHP milliyetçilerin temsilcisi, ne de CHP Atatürkçülerin temsilcisi. Artık biz Kuvayi Milliye'yi ayağa kaldırmak zorundayız. Artık yeni bir Atatürk'te beklememek zorundayız. Artık biz birleşeceğiz. Ben davasını bırakıp biz davasını artık başlatmak zorundayız. Birleşim destanını gerçekleştirip yapmamız gereken tüm vatansever, gerçek samimi dindar, samimi Atatürkçü ve samimi milliyetçilerin bir araya gelmesi, hepsinin aynı yerde buluşmasıdır. Bir birlik içerisinde, bir ittifak içerisinde. Başka çaresi yoktur bunun. Ki ve kırmızı çizgilerimiz nettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti. Bu çerçeve içerisinde inanç özgürlüğü, Türk kimliği, tek bayrak, tek devlet, tek dil. Yani bunlar hepsi anayasada olması gereken şeyler. Ve ondan sonra yeni anayasa da yapabiliriz. Ama kim yapar bunu? Yani ülkenin %70, %80'ini Türk milliyetinin seçtiği, meclise soktuğu insanlar yapar. Şu andaki meclis FETÖ'cüden tutun da her karın ağrısı kaynıyor. Çünkü CHP altılı masa yüzünden en az bu 40-50 tane FETÖ'cü ve AK Parti zihniyetini soktu oraya zaten. Çoğu partilerden zaten milliyetçiler tasfiye edildi o zaman. Şu anda bu meclis Bildiğiniz Arapçı, Kürtçü bir meclis. O anlamda Türkçü yok içinde. Çok az. Ben aslında İYİ Parti'den de şunu bekliyorum artık. Bu meclisten artık durmaması gerekiyor. Şu anda bence bu mecliste durması bile o meclisi ne yazık ki meşrulaştırıyor. Direkt sine milleti dönmek lazım artık. Sine milleti dönün. Siz dönün. CHP de mecbur kalsın. CHP dönmüyor mu? Halk ne bok olduklarını görsün. Ve bir yerde buluşun, birleşin. Bakın arkanıza kimler geliyor. Bakın bizim milletimiz de lütfen hala yarısı ya AK Parti ya CHP diyecekse zaten o zaman biz belamızı arıyoruz demek. Yani artık bu gerçekler ortadayken, çünkü CHP dedim ya, bütün bu yanlış asıl beka sorunlarının hepsinde AK Parti'nin yanında. Yani bu anayasa konusunda ve bu açılım konusunda orada duruyorsa zaten belediyeler konusunda durma, yani onlara karşı gelsene gelmesene zaten bunlar hepsi bir şov, numara. Yani CHP gerçek anlamda Atatürkçü değil, Atatürk milliyetçisi anlayışı yok, sıfır. Varsa yoksa tırnak içerisinde Kürtler. Bir de benim derdim Kürtler değil. Terörist, pkk, DEM Parti'nin %7 oyu var. Kürtlerin %90'ı bunlara oy vermiyor ya. Kürtlerle bunların hiç alakası yok. PKK'nın zaten alakası yok. Bu kadar yanlış açılım, o kadar yanlış milletin beynine sokulan şeylere rağmen yeni gelen gençlere bir tek beyinleri yıkamış olabilir ama o halde Kürtlere ihanet ettiremediler. Nasıl ki Lazlarla Karadeniz'i bölemediler. Aslında Kürtlerle de Güneydoğumuzu bölemediler, yapamadılar. O halde siyasetçiler bölmeye çalışıyor ne yazık ki. Ve o yüzden diyorum bu sığınmacılar anında gitmesi lazım. Derhal. Yarından bugünden tezi yok, gitmeleri lazım. Çünkü dedim ya en kötü senaryoda bütün şu anda biz bu birleşimi yaptık diyelim. %80'le biz geldik. Düğmeye Amerika kesinlikle basacak ve Türkiye'de iç savaşı çıkartmak için elinden geleni yapacaklar. Az bir şeyden bahsetmiyoruz ha. Bunların içindeki Sinan Oğan da bunu diyordu. En az 5 milyon eli silah tutacak adam var. Ve içinde kaç tane Mossad ajanı, kaç tane IŞİD'li, kaç tane Amerikalı, İsrail ya da ne bileyim ne var bilmiyoruz. Yani bu iş çok ciddi ve içinde onun yanında da içimizdeki FETÖ'cüler hala, içimizdeki PKK'lılar hala, ilk açılımdaki gibi bunlar hala dağlardan şehre inip mühimmat yığdılar. Onlar da bekliyor, hazırda bekliyorlar. Yani içimizde o kadar çok hain var ki. Bir de milleti birbirine kışkırttılar zaten. O yüzden durum çok vahim. Anında buna müdahale etmemiz lazım. Yoksa yarın, yarın pişman olmak, kafamızı duvara vurmak hiçbir fayda sağlamaz. Allah haklarını kullanmayanların üzerine pislik yağdırır. Bunu asla unutmayın. Ve bir toplum kendi içindeki hataları kendi önce düzeltmedikçe Allah da onlara yardım etmez. Onun için ben diyorum ki yok senin gözünün üstünde kaş var. Sen tengricisin, sen dincisin, sen dindarsın, sen Atatürkçüsün, sen tengricisin. Böyle şeyleri bırakalım hepimiz. Milliyetçi mi bu adam? Tamam. İnanç özgürlüğüne saygılı mı? Tamam. Yani kimsenin inancına karışmıyor mu? Tamam.
Türk kimliğinden %100 sahip çıkıyor mu? Tamam. Bu cumhuriyete sahip çıkıyor mu? Tamam. Bu ülkelere, bu devletlere sahip, tamam. Bitti. Bunlar birleşmek zorunda. Bu kadar basit. Ki bu Türkiye'de DEM partilerin dahi, Kürtlerin de çoğunluğu, yani tüm Türk milletinin en az %70, %80'i zaten bu cumhuriyetten ve de bu cumhuriyetten vazgeçmiyor ve bölünmeyi zaten istemiyor. Zaten şeriatı istedik diyenler de %20'si, en fazla %20 yoktur Türkiye'de. Kaldı ki bu şeriat, ben hep diyorum, hurafe şeriatı. Gerçek Kur'an şeriatı zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ta kendisidir. Özgürlükçü, bütün inançlara saygılı, inançları koruma altına alan, demokratik hukuk devleti, adaleti sağlayan, tam da bu Kur'an'dan istediği, bizden istediği şey budur aslında. Artık Kur'ancı hocaların da bunu konuşması lazım. Artık korkmayın siyasetten, illa siyaset yapın demiyorum size ama artık bazı gerçekleri de dememiz lazım ki halkımız görsün, tam anlamıyla uyansın. Neyse artık çok kısa bir tutacaktım ama yine uzun oldu ama bence güzel oldu. İnşallah anlarsınız ne demek istediğimi. Yani bu bölünmenin, parçalara ayrılmanın ne kadar yanlış olduğunu ve şu en kısa da şunu söyleyeyim o zaman. O tarih konuşmadaki söylenen tarih de tamamen uydurma bir tarih. Öyle bir şey de yok. Türk milleti her zaman Türk kimliğiyle var olmuştur. Tek başına var olmuştur. Biz tek başımıza güçlü olalım. Sonra Türk birliğini kuralım. Ondan sonra Hristiyan veyahut Musevi, Yahudi ve Müslüman Türkler olduğu gibi hepsi de var. Hepsine elimiz üzerlerinde olsun ve adaletli bir şekilde hepsinden barış içerisinde yaşayalım. Bu kadar basit. Ve sonra tabii ki Türk İslam Birliği de kurulabilir istenirse. Araplar da bizden örnek alır. Onlar da doğruyu yaparsa onlar da kendi birliğiyle, o birliklerinde ortak işte yaparız ve dünyaya da gerçek Kur'an'daki İslam'ı hep beraber gösterir ve barışı getiririz. Aksi takdirde bu hurafe şeriatından dünyaya İslam eşittir terör diye gösterirler ve bu terör olayları hiçbir zaman bitmez. Filistin davası da her zaman Siyonizmin istediği gibi yürür. Ve biz ne Doğu Türkistan'da ne de diğer mazlum, zulme uğrayan, soykırıma uğrayan hiç kimseyi de kurtaramayız. Kaldı ki kendimizi kurtaramayız. Şimdi bu işin sonu hepimiz için kötü olacak. Sadece Türkiye'deki Türkler için değil, tüm dünyadaki Türkler için. Bunu unutmayın sakın. Ama şunu söyleyelim. Bugün çok güzel bir söz duydum. Veryansın TV'de. Kazanacağız. Ama eğer kaybedersek de biz onu zaten görmeyeceğiz. Ya istiklal ya ölüm. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkedeki evlatları böyle olmalı. Ve biz birleştiğimiz an değil içimizdekiler, içimizdeki hainler, tüm dünya, 7 düvel hepsi önümüzde diz çökecek. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü Türk milletinin geninde vardır bu. Türk milletinde vardır ve bu Göbekli Tepe'den başlayarak da bulduğumuz tüm yeni yeni bulgularla, arkeolojik bulgularla dünya tarihini de yeniden yazacağız. Atatürk'ün Türk tarih tezini de tekrar çıkartacağız raflardan. Ve biz tarihi de yeniden yazacağız. Gerçeklerin hepsini teker teker dünyanın önüne koyacağız ve Kur'an'daki İslam'ı da dünyanın önüne koyacağız. Ve herkes gerçek neymiş, hakikat neymiş görecek. Allah'ın izniyle ve Allah nurunu tamamlayacak. Buna Allah'a inandığım gibi inanıyorum. Allah'a iman ettiğim gibi iman ediyorum. Bundan emin olun. Biz karınca misali bu yolda yürüyelim. Biz görürüz, görmeyiz, şehit oluruz, ölürüz, ölmeyiz, gazi oluruz, hiç fark etmez. Zaten bu yolda durduğun an, yürüdüğün an zaten sen galipsin. Çünkü orada bütün dünya da olsa burada Allah var. Sen Allah'ın yanında durduğun an sen kazanmış oluyorsun. Allah'ın yanında duranlar da kafa kesmez, kimseyi tecavüz etmez cariye şey altında. Gidip Suriye'dekiler şu an yaptığı gibi binlerce Alevi tecavüz etmişler. Onun gibi Dürzüler de şu an aynısını yapmaya kalkmışlar. Sonra ondan sonra bu olaylar oldu. Dinden çıkan biri çıkmış diye onu öldürmez. Böyle bir şey de yok. Namaz kılmayanı da zorla namaz kıldırmaz, dövmez. Zorla kimseye şey yapmaz. Yani Kur'an-ı Kerim'de neyse o. Adaletli bir şekilde. Ve biz bu adalet üzerine olduğumuz an zaten çoğu şey kendiliğinden yok olur, biter. Zaten o yüzden bu dinci terör, bu Emevi damarından beslenen dinci terör her zaman bu emperyalistler tarafından beslendi. Zaten bu terör örgütlerini hep onlar kurdu. İşte İslam'ı kötü yere, çukura çekebilmek için. Keşke Atatürk'ü 100 sene önce tam anlamış olsaydık. Bugün bunlara hiç yaşamaz olurduk ama hatanın neresinden dönersen kârdır. Artık görelim doğruları ve dönelim ki Allah'ın izniyle zafer bizim olsun. O yüzden artık dememiz lazım ki biz de sizdeniz, biz de sizdeniz. Tüm Anadolu'dan uluyacak bozkurtlar. Hepsi diyecek ki biz de sizdeniz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allah'tan başka ilah yoktur.